Yetimhane Hayatı-4￼ Bölüm. İyi seyirler. Ay kanka, ne kadar güzel bir hava değil mi? Evet Elif. Gerçekten de çok güzel bir hava. Evet Asya. Tamam, o zaman birazcık domatesleri fısfıslayalım da daha büyük olsunlar. Tamam. Bu kadar yeterli kanka bence. Tamam. Şöyle erkekler de hala uyuyor. Neyse biz mutfağa gidelim. Yarın için kendimize yemek hazırlayalım bence. Tamam, olur. Şöyle ketçap alalım. Bir de makarna. Ay makarna böyle olmuyor mu? Kanka bir etle dene istersen. Heh, teşekkür ederim Elif. Bir şey değil. Şöyle. Ben de kendime patatesli tavuk hazırlayacağım. Hem çok lezzetli oluyor. Evet kanka. Şöyle tabak alalım. Hem sonra markete gideriz. Tamam olur. Zaten buzdolabında çok az yiyecek ve yemek var ve içecek var. Şöyle ben koyayım yemeğimi. Tamam, bardağı üste kaldıralım. Ay. Tamam. Hadi gidelim kanka markete. Heh, geldik kanka. Şöyle. İlk önce sen başla. Tamam. İlk önce 3 tane mandalina alayım. Sonra şey alayım. Et alayım, et. 3 tane et alayım. Şöyle. Tamam. Şimdi de tavuk alalım bence. Ay yok, patates almayalım. Tavuk almak istiyorum. Bir de çikolatalı süt ve çilekli süt alalım.
Şöyle. Ay balıklar bende olmuyor kanka, istersen sen taşı. Tamam, ben de alışverişe devam edeyim. Şöyle 3 tane balık, bir tane et alalım. Zaten bir tane vardı kanka. Doğru ya. 2 tane pırasa alalım. <sighs> Çok sıkıldım kanka. Hadi kasaya gidelim. Ay yok, ilk önce paraları alalım. Bankadan şöyle 4 tane para alalım. Tamam, şimdi gidebiliriz kasaya. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz bunları ödeyecektik. Tamam, şöyle 30 TL. Tamam, şöyle vereyim. Siz koyun. Tamam. Şimdi iyi günler. İyi günler. Tamam, geldik kanka. Sen koy lütfen eşyaları. Ben birazcık yatakta takılacağım. Ben sadece su sütleri koydum. Tamam kanka, sen nasıl istersen. Ay. Şöyle. Heh, tamam. Ben de buzdolabını yapayım. Buzdolabına yani yiyecekleri koyayım. İlk önce peynirleri üste kaldırayım. Pırasaları koyayım şöyle. Eti koyalım. Balıkları koyalım şöyle. Tamam, bu poşeti çöpe atalım. Bu poşette dursun. 2 tane tavuk var. Onları koyalım. Almışız. Sonra etleri koyalım. 3 tane et vardı. Bir de en son mandalina vardı. Mandalinaları da koyup kaseyi üste kaldıracağım. Bir de bu poşeti neydi? Gardıroba. Ay. Neyse. Siz anladınız işte. Musluğun altındaki şeye koyacağım. Heh, dolap evet. Dolap mıydı ya? Neyse. Dolaba koyacağım. Şöyle. Heh, tamam. Şöyle. Makarnayı da fırına atalım.
Şöyle. Tamam. O pişsin. Kanka hadi kalk. Tamam ya. Hadi erkekleri kaldırırım. Onlarla oyun oynarız. Bir sen bir ben yarış televizyonda oyun oynarız. Tamam olur. Şöyle erkekler hadi kalkın. Tamam ya. Hadi burayı düzeltin. Ay ben de uyudum. Şöyle. İlk önce siz yapın. Sen niye geliyorsun Asya ya? Zaten sığmıyoruz. Bu koltuk 3 kişilik sadece. Bir de sen gelme zaten. Erkeklerle kızlar karşı olacak. Ama herkes istediği kızı tutabilir. Hadi. Cem, Cem, Eren, Cem, Eren, Cem, Eren, Cem, Eren, Cem, Eren, Cem, Eren, Cem. Hadi, hadi, hadi. Ya hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi ya. Yes, Eren kazandı. Ne oldu? Şiştiniz mi? <laughs> Ay bir dakika. <laughs> Yes be, biz kazandık. Ama şimdi <laughs> ne oldu? Şaştınız mı şaşkolozlar? <laughs> Ay şey. Aha. Yo, biz hiç de öyle olmadık. <laughs> Hem zaten şimdi biz yarışacağız Elif. Hadi. Hadi, hadi. Asya, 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 Elif, Asya, Elif, Asya, Elif, Asya, Elif, Asya, Elif, Asya, Elif, Asya. Hadi, hadi ben kazanmalıyım bu yarışı. Hadi, hadi, hadi ya. Öf. Hadi, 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 hadi yapabilirim bunu ben. Hadi, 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 hadi. <laughs> Ben kazandım çok geç.
Of ya. Hem bir şey olmadı ki. Heh. Sadece kazandın. Zaten benim erkek arkadaşım kazanmıştı. Evet, bir şey olmadı. <laughs> Ne oldu, şiştiniz öyle? <laughs> Cem onlar şişsin öyle. Hem zaten benim erkek arkadaşım ilk önce yarışmıştı ve o kazanmıştı ilk önce. Ne olmuş? Şimdi de biz kazandık. Bana bak. Benim kız arkadaşımın üstüne gelme. Anladın mı? Gelme. Gel buraya. Benim kız arkadaşıma sataşamazsın. Ah gözüm, ah gözüm, senin yüzünden gözümü vurdun ya. Üf. <gasps> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu diyoruz, cevap versenize. Bu gözlerinizin hali ne böyle? Eren iyi misin? Neyse. İyi misin? İyiyim. Hadi gidelim Cem ya. Birazcık uyursun. Hadi uyuyalım birazcık seninle sabaha kadar. Ay yani geceye kadar. Hadi tamam. Ay ya, hepsi onun o gıcık kızın yüzünden, o gıcık erkeğin yüzünden oldu. Tamam. Biz de uyuyalım. Ah tamam ya. Bir sonraki bölüm için görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım heyecanlanmış.